Merhaba, Medya Meselesi'nden herkese selamlar. Bugün e, ben Melek Cevahiroğlu Ömür, arkadaşım Meryem İlayda Atlas'la birlikte yeni yılın ilk programında sizlerle birlikteyiz. E, ve bugün yalnız da değiliz. Bir konuğumuz var. Sakarya Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi Edebiyat Öğretmeni, şair ve yazar Ercan Yılmaz bugün bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ercan Bey, bugün bizimle olmamızın e, çok önemli bir sebebi var. E, her yıl yirmi bir Aralık Dünya Roman Kahramanları Günü olarak kutlanıyor. Ve siz de bildiğim kadarıyla iki bin on yılından bu yana e, lisenizde Sakarya'da Roman Kahramanları Festivali adı altında bir festival e, düzenliyorsunuz. Bunun fikir babasısınız ve e, aynı zamanda organizatörsünüz. E, işte edebiyat disiplinini yani gör, gördüğümüz kadarıyla ben daha önce hani e, fiziksel olarak bulunmadım ama görüntülerden gördüğüm kadarıyla edebiyat disiplini, tasarımla, tiyatro, müzik, resim gibi birçok sanat dallarıyla birleşip çok özel bir şey yapıyorsunuz. Ama gençler için daha özel olduğunu düşünüyorum. Çünkü onların böyle kendilerine ilham aldıkları, belki özdeşleştirdikleri, belki de hiç sevmedikleri roman kahramanlarının karakterlerine bürünüyorlar ve tamamen kendi çabalarıyla ve kendi tasarımlarıyla yapıyorlar e, bu işi bildiğim kadarıyla ve e, çeşitli performanslar sergiliyorlar.
Evet.
Ee, ancak e, işte biz dediğim gibi festivalin görüntülerini sosyal medyaya düştükten sonra kısa bir süre sonra gördük, fark ettik e, bu işin e, bu kadar tatlı bir işin yapıldığını benim açımdan yorumumla söylüyorum. E, ve farklı fikirlerden çok çeşitli de yorumlar geldi. E, takdir de oldu, eleştirenler de oldu. E, CİMER'e, e, Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet edenler oldu bildiğim kadarıyla. E, çok kısa özetlemeye çalışıyorum. Buraları geçelim çünkü sizinden, sizden dinlemek istiyoruz aslında bu meselenin aslı nedir? Tam olarak ne oldu ve neden oldu? Bunu sizden dinlemek istiyoruz. E, o yüzden de böyle ilk aslında şöyle başlayalım. Biz festival hakkında bir bilgi edinmek istiyoruz sizden. Yani festivalin amacı nedir? E, nasıl başladınız? Neden böyle bir festivali e, yapmayı istediniz? Ve öğrencilerin e, performanslarıyla da ilgili e, detaylar konuşabiliriz. Yani seçtikleri kahramanları nasıl seçiyorlar? E, bunlar onlara nasıl etkiler bırakıyor? Böyle başlayalım isterseniz.
Evet. Ee, çok teşekkürler. Ee, böyle bir güzel programa bizi davet ettiğiniz için. Aslında meramımızı ifade etmek bağlamında önemli böyle programlar. Çünkü sosyal medyada biraz farklı algılanıyor, farklı yaklaşılıyor, farklı değerlendirmeler oluyor. Bizim için bir fırsat böyle programlar. Önce küçük bir düzeltmeyle başlayayım. iki bin ondan itibaren aslında evet Roman Kahramanları Festivali bağlamında bir takım çalışmalar yapılıyor ama biz dört senedir yapıyoruz. Yani şöyle iki bin onda e, Roman Kahramanları e, başlığıyla bir dergi çıkmaya başlıyor. Heyamola Yayınları'nın bünyesinde, Ömer Hasan Genel Yayın Yönetmenliğinde. Dolayısıyla iki bin on ikiden itibaren de e, zaman zaman kesintiye uğramış olmakla birlikte e, Roman Kahramanları Festivali yapılıyor.
E, yakın tarihe kadar e, ara verilmişti. Yani iki bin, şöyle söyleyelim, iki bin on sekize kadar, e, iki bin on yediye kadar falan ara verilmişti. Sonra tekrar başlattık biz. Uluslararası bağlamda Roman Kahramanları Festivali'ni başlattık. E, geçen sene pandemi sebebiyle e, online yapmak durumunda kaldık ve yaklaşık elli altmış program yapıldı. E, online program yapıldı. Uluslararası programlar yapıldı. iki bin on sekizden itibaren benim e, Kocaeli Sosyal Bilimler Lisesi'nde, Ali Fuat Başgil Sosyal Bilimler Lisesi'nde edebiyat öğretmeni arkadaşım vardı. Oğuz Şenses, e, yazar, romancı arkadaşım. E, onunla birlikte aslında şöyle düşündük. Yani bu uluslararası bağlamda yapılan Roman Kahramanları Festivali'ni niçin liselerde de yapmayalım? Niçin liselerimizde de böyle bir festival e, dolayımında roman derslerini, roman kahramanlarını e, işlemeyelim, onlar üzerine düşünmeyelim, analiz etmeyelim falan diye düşündük. Dolayısıyla iki bin on sekizde Ali Fuat Başgil Sosyal Bilimler Lisesi ile ortak bir program yaptık. Dolayısıyla ana programı, yani Roman Kahramanları Dergisi ile Maltepe Üniversitesi'nin e, çatısında yapılan ana programın yan programları oldu o programlar. Sonra
Hocam, bir şey soracağım. Hocam pardon. Böyle bir ders mi var sizin çocuklara yaptığınız?
buyurun.
Yani roman kahramanlarıyla ilgili bir ders, program dediğiniz nedir tam olarak?
Hayır, lise şöyle, yani liselerde böyle bir ders yok ama müfredat içerisinde, yani lise edebiyat müfredatı içerisinde hazırlık sınıflarından itibaren romanlarla buluşturuyoruz zaten çocukları.
Tabii.
Roman konumuz var zaten. Dolayısıyla aslında roman ya da işte roman kahramanları e, festivali sadece edebiyatla da ilgili değil. Yani e, başka, mesela başka estetik alanlarla da ilgili. E, bazen coğrafyayla ilgili olabiliyor, bazen tarihle ilgili olabiliyor, bazen felsefeyle ilgili olabiliyor. Çünkü e, o bağlamda da bir takım çalışmalar yapılıyor, o bağlamda da bir takım programlar yapılıyor. iki bin on dokuzda, iki bin on dokuzda Milli Eğitim Bakanlığı ile bir protokol imzalandı ve dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı bütün liselere, Türkiye'deki bütün liselere önerdi bu festivali yapabilirsiniz dedi. iki bin yirmide anlayamadığımız bir sebeple e, protokolü iptal etti e, Milli Eğitim Bakanlığı ve dolayısıyla bütün okullara, liselere yazı göndererek bir anlamda e, edebiyat öğretmenlerini ya da festivale hazırlananları e, bakanlığın içerisindeki bir birimden bahsediyorum. E, bu işlerle ilgilenen, e, organizasyonlarla ilgilenen, yarışmalarla ilgilenen bölümden bahsediyorum. Dolayısıyla e, bir yazı göndermek suretiyle iptal edilmiş oldu ve e, açıkçası korktular. Bunu da söyleyelim.
Pandemi gerekçesiyle mi hocam yoksa e, festival yapılmasın diye mi?
E, yani pa- pandemi de vardı işin içinde ama e, çok e, ikna edici gerekçeler görmedik biz. Açık söylemek gerekirse arkasında başka sebepler arıyorum.
Neyse geçtik.
Gerekçe sundular mı hocam? Gerekçe ne var? Yani tabii çok konuyu saptırmak da istemem ama.
Pand- yani Maltepe Üniversitesi'ne gönderilen yazıda pandemi gerekçe gösterilmişti.
Ha.
Ama görünen sebep oydu. Başka sebepler olduğunu tahmin ediyorum açık söylemek gerekirse. Yani bunun burada söylenmesi gerekiyor. Neden söylenmesi gerekiyor? Çünkü bu sene itibariyle yani bakanlık düzeyinde almış olduğumuz bir takım haberler mesela önümüzdeki sene bu festivalin bütün okullarda yapılabileceğine ilişkin. Çünkü ortada eğitimle ilgili bir şey var. Yani çok halis niyetle, sahih bir şekilde, sahih bir şekilde e, yapılmaya çalışılan bir şey var. Yani bir organizasyon var. E, geçen sene bütün bu yazılara rağmen biz organizasyonu yine hem ulusal düzeyde, e, uluslararası düzeyde hem de okulumuz bağlamında online olmak suretiyle yaptık. Bu senede, bu senede öğrencilerimizin talebiyle, altını çiziyorum, bizim okulumuzda Sakarya Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi'nde hemen bütün etkinlikler öğrencilerimizin talebiyle olur. Öğrencilerimizden bir grubun gelip hocam bu sene festivali yapmayacak mıyız e, sorusuna muhatap kaldım ve ondan sonra çocuklar kolları sıvayıp çalışmalara başladılar. Yaklaşık bir, bir buçuk aylık bir çalışma neticesinde muhteşem bir organizasyonla gerçekten e, okulun son sınıfları hariç bazı işte e, isteyerek katılmak, iste, e, kendi e, rızalarıyla katılmak istemeyenler de hariç hemen hemen üçte ikisi, üçte ikisi roman kahramanları e, kostümlerini, burada da parantez açayım, bu e, roman kahramanlarını tamamıyla kendileri seçtiler öğrenciler. Yani biz herhangi bir öğrenciye şu kahramanı canlandır, o kahraman gibi giyin falan da demedik asla. Kendileri okumuş oldukları romanlardan seçmiş oldukları kahramanların kıyafetlerine büründüler. Kimileri satın aldı, kimileri kiraladı, kimileri oradan buradan buldu, kimileri dikti filan. Burada da muhteşem bir organizasyon var. Bu işin bir tarafı, görsel tarafı. Ee, işte şeyde, sosyal medyada filan genellikle bazı eleştiriler sadece e, kıyafetle e, bu festivalin gerçekleştirildiğine ilişkin bir takım vurgular da vardı. Hayır, öyle değil. Yaklaşık on beş yirmi roman mekanı da hazırlandı. Yine öğrencilerimizin gayretleriyle. Bakın, hiçbir maddi şeyimiz yok. Hiçbir maddi kaynağımız yok. Hiçbir yer bir sponsorluğumuz falan yok. Tamamıyla kendi çabalarımızla. Yani iki bin yediden beri yaklaşık on, her sene on tiyatro oyunu çıkıyor. Onların dekorları birikti birikti. O dekorlardan Vadideki Zambağın, o dekorlardan Masumiyet Müzesi'nin, o, o dekorlardan başka romanların, başka romanların mekanları hazırlandı. Tabii bunlar da bitmiyor. Bir hafta boyunca yirmi bir Aralık Dünya Roman Kahramanları Günü ama biz bir haftaya yayıyoruz. Bir hafta boyunca Türkiye'nin önde gelen yazarlarını davet ettik okulumuza. Daha evvelden onların kitapları gelmişti. Öğrenci arkadaşlarımız o kitaplarla haşır neşir oldular, okudular.
Kimleri davet ettiniz hocam? Kimler geldi festivale?
Mesela Faruk Duman vardı. Mesela Gamze Güller vardı. Ethem Baran vardı. Arzu Alkan vardı. Akademisyenler de vardı. Akademisyenler aynı zamanda mesela Kemal Tahir'in roman kahramanlarını anlattı Sakarya Üniversitesi'nden bir hocamız.
Tamam.
İlginç roman kahramanlarından bahsetti Serhat Demirel hocamız mesela Sakarya Üniversitesi'nden filan. Bununla da bitmiyor. İşte söyleşiler, imza günleri. Her gün iki üç oturum başka okullardan, Sakarya'daki başka okullardan, liselerden öğrencilerin de katılımıyla, onlara da açık çünkü, onların da katılımıyla öğrencilerimiz, isteyen öğrencilerimiz kendi roman kahramanlarını anlattıkları panellerde buluştular öğrencilerle. Konserler oldu, canlandırmalar oldu. Bir hafta boyunca inanılmaz bir atmosfer gerçekleşti. Bir hafta boyunca. İnanın biz keyifle seyrettik. Tamamıyla büyük bir hazla seyrettik.
Aslında açıkçası biz de çok keyifle seyrettik.
Çok teşekkürler.
Yani özellikle gençleri her konuda eleştirdiğimiz bir ortamda, yani bizim çocukluğumuz romanlarla geçti ama şu anda onların liseye giden öğrencilerin elinde roman görmek zaten bir büyük bir mucize. Çocukların böyle bir şeye konsantre olmuş olması müthiş bir şey. Bence çok güzel ve ayrıca eğitimin sadece sırada oturarak okuyarak değil, e, fiziksel olarak bir şeye katılarak, onun bir parçası olarak, onun içine girerek hayatları boyunca unutmayacakları müthiş bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Ben kendi adıma size teşekkür ederim. Yani biz bunu çok büyük bir zevkle izledik.
Çok teşekkürler.
E, ben gerçekten heyecanlandığım, uzun zamandır heyecanlandığım işlerden birisi oldu.
Çok sağ olun.
Tek tek baktım, videoları izledim. Hocam çocuklar karakterleri nasıl seçiyorlar dedi Melek. Başta ben o soruya dönmek istiyorum. Nasıl seçiyorlar? Kötü karakter seçiyorlar mı mesela?
Tabii, tabii, tabii.
Yani mesela olmayacak birini getiriyorlar mı? Mesela Jean, şey, bu Balzac'ın ne bileyim Valdrin diye bir karakteri vardır. Kötü bir karakterdir. E, ve mesela o birkaç romanda vardır. Yani Vadideki Zambak'ta da vardır.
Evet.
İşte e, şeyde de vardır. E, işte Kibar Fahişelerin İhtişam Sefaleti zaten onunla açılır vesaire. Yani Balzac'ın mesela böyle iç içe geçmiş roman kahramanı bir sürü kötü kahraman var. Öyle birisi geldiğinde eliyor musunuz hocam? Böyle olmaz falan diye.
Hayır. Şimdi, şimdi şöyle, hiçbir zaman bir e, denetim mekanizması söz konusu değil. Şu anlamda söz konusu değil. Yani e, zaten e, okulda okulda bir e, kitap, yani okulun kuruluş, kuruluşundan itibaren aslında sosyal bilimler liselerinin mantığı da o. Kitap merkezli liseler. Kitapla ilgili her türlü organizasyon ve e, okumalar, analizler yapılıyor sosyal bilimler liselerinde. E, senelerdir böyle. Yani yaklaşık yirmi yıldır böyle. Dolayısıyla zaten öğrencilerimiz e, kitapla e, dersler, derslerimiz kitap üzerinden gerçekleştiği için kitap kitapla bir ünsiyet kurmuş durumdalar. Dolayısıyla hazırlık sınıfındaki öğrenciler belki yeni okumuş oldukları romanlardan ama dokuz ve onuncu sınıfta, on birinci sınıftaki öğrencilerimiz daha evvelden okumuş oldukları romanlardan belki sevdikleri kahramanları, belki ilgi, ilginç buldukları kahramanları, belki hiç kendilerini yakın hissetmedikleri ama e, canlandırmak istedikleri kahramanları, ki böyle de vardı, böyle de vardı. O kahramanların e, karakterlerine ve kıyafetlerine büründüler. Tamamıyla kendi tercihleri. Kendi, yani bir bu anlamda bir denetim mekanizması söz konusu değil. Tek tek şartımız nitelikli eserler olsun. Nitelikli eserler olsun. Yani böyle pi- piyasa kitapları olmasın, Alacakaranlık Kuşağı kitapları olmasın. Böyle bir öteden beri böyle bir hassasiyetimiz var gerçekten.
Değil mi? Kurtlar, kurtlar ve vampirler yoktu diyorsunuz hocam. <laughs>
<laughs> Onların da nitelikli olanlarından belki önümüzdeki senelerde kahramanlar olabilir tabii.
Evet, olabilir.
Tabii.
Peki şeyi soracağım.
Dolayısıyla buyurun.
Ben bu seçimlerde mesela e, şeyi merak ettim. Hani çok belki edebiyat için çok önemli bir klas şey değil ama Türk romanları da var, dünya edebiyatı da var yani bir taraftan da. Yani böyle bir mesela bunlar arasındaki dengeyle ilgili şey var mıydı? Yani çocukların ilgileri Türk romanlarında da var mı? İşte yani dedi, merak ettim mesela bunu ben.
Şimdi, şimdi gelen eleştirilerin bir kısmı da bu minvaldeydi zaten.
Ha.
Ee, tabii şimdi bazen bazen ekranlar ya, e, yanıltabiliyor, aldatabiliyor.
Evet.
Yani fotoğraflardan, yani çok sıradan bir fotoğraf ve video paylaştım ben aslında. Yani ondan sonra o video e, çok seyredilmeye başlandı ve onlar üzerinden genellikle yorumlar yapılmaya başlandı. Halbuki yani bizim tamam romanla ilgili maceramız yaklaşık iki yüz yıldır Tanzimat'tan itibaren elbette, yani bir köklü tür değil bizde roman. Ama yani bu bizde roman olmadığı manasına gelmez. Dolayısıyla böyle bir lisede elbette yerli kahramanlar da olacaktı. Yerli romanlardan, yani Tanpınar'ın romanından da, Oğuz Atay'ın romanından da, Yusuf Atılgan'ın romanından da, Rıfat Ilgaz'ın romanından da, elbette Kemal Tahir'in romanından da elbette kahramanlar olacaktı. Ki vardı da.
Hocam şöyle karma yapmışlar çocuklar. Rıfat Ilgaz'ın Hababam sınıfından o Adile Naşit'in oynadığı
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
karakteri canlandırmışlardı. Yani filmdeki gibi canlandırıyor ama sonuçta o da bir roman kahramanı.
Tabii.
O benim dikkatimi çekti.
Elbette, elbette hepsi var. Yani böyle bir, böyle bir ne diyelim, belki e, üçte ikisi evet yabancı veya dünya romanının kahramanlarıydı belki. Ama zaten roman bize ait, yani kökü itibariyle bize ait bir tür değil. Edebi pratik değil zaten. Bunun böyle olması çok normal. Yani biz Batı Edebiyatı'nda okutuyoruz çocuklara. Elbette onlar özgürce kendi okumuş oldukları romanlardan kahramanlarını seçtiler. Kimileri Batı edebiyatından, Fransız edebiyatından, Rus edebiyatından, Latin Amerika edebiyatından, Japon edebiyatından kimileri, kimileri de Türk edebiyatından seçti. Bu çok normal bir şey yani, çok normal bir şey. Bunda yadırganacak bir şey yok diye düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Böyle bir bilinçli tercih, yani siz yerli roman kahramanlarını yapın, siz Rus roman kahramanlarını yapın falan, böyle bir şeyimiz yok. Böyle bir yönlendirmemiz olmadı. Ama zaten okumalardan hareketle çocuklar o ayrımı yapıp o tercihleri kendileri gösterdiler.
Evet. Ya şimdi mesela şey, bilmiyorum tabii oldu mu da benim oğlum var on bir yaşında. İnanılmaz böyle animasyon e, izlemek istiyor ve anime, Japon animelerine hasta. Hatta işte e, yabancı dil okulda eğitim alıyorlar ama bizimki Japonca indirmiş bir şeyden, uygulamadan Japonca öğreniyorum diyor. Şimdi mesela anime karakterleri de e, var mıydı mesela bu şeyin içerisinde?
Ee, anime karakterleri yoktu ee, ama yani roman kahramanları olduğu için belki belki ileride biraz daha o sınırlar gevşetilirse belki animasyonların kahramanları, belki film kahramanları falan da e, daha da renkli olmasını sağlayabilir festivalin tabii ki.
Gevşetilirse olabilir diyoruz. İşin içine girebilir. Peki hocam bu e, şeyden bahsedelim biraz da. Sonuçta biz e, medya meselesi programımızın adı ve medyanın hem e, bu tür organizasyonlara hem bu tür eleştirel ya da işte takdir noktasındaki şeylere.
Evet.
Birinci burada me- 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 merak ettiğim, biz tabii ki şikayetler üzerine işte eleştirel, eleştirel dil zaten sosyal medyada yayınlandığı zaman önce işte bu iş yapılmasın, sonra da edebiyat nasıl öğretilire geçiliyor. Yani böyle hele de eğitim herkesin uzman olduğu bir alan yani baktığımızda. Biraz da bu medyanın bu işe bakışını, bu, bu meseleye bakışını konuşalım ve tam aksinde de gençlerin bu eleştirilere, bu yaklaşımlara olan tepkisini de merak ediyorum ben hocam.
Diyorum. Şimdi Melek'in sorusunda kalarak biraz daha belirgin bir şey soracağım. Önce e, medyadan bu konuda nasıl destek aldınız? Yani tamam, sosyal medyada olumsuz eleştiriler oldu mu? Medyadan destek aldınız mı? Büyük medya kuruluşlarından haber desteği, program desteği vesaire böyle bir destek oldu mu hocam size?
Evet.
Evet, yani bir kere Anadolu Ajansı geldi hemen okula ve okulda çok ayrıntılı çekimler yaptı. Çok güzel bir şey hazırladı, haber hazırladı ve onu sundu. Oradan hareketle T R T'den işte Kanal yirmi dörde kadar, işte başka takip edebildiğimiz başka kanallara kadar hepsinde yer verildi. Kanal yirmi dörtte bir canlı yayın söz konusu oldu. Öğrencilerimle birlikte orada beş on dakika festivalden bahsetme imkanı bulabildik. E, göremediğimiz başka medya organlarında da zannedersem yayınlanmış. Yani internet medyasında da yayınlanmış, yayınlandı. E, gazetelerde çok kıymetli yazılar çıktı. E, çok güzel yazılar çıktı. Başka der, dergilerde falan da çıktı yazılar. Yani bir kısmını da belki takip edemedik, bilmiyorum ama şimdi şöyle de bir şey aslında, yani e, sosyal medyanın aslında çok kaygan bir zemin olduğunu öteden beri biliyoruz. Bununla biraz daha e, tecrübe etmiş olduk. Yani bu festivalle birlikte şöyle e, bir kere hiç beklemediğimiz bir ilgiyle karşı karşıya kaldık. Yani e, ya hiç ummadığımız, beklemediğimiz ve e, bizim elimizden de aslında, yani bizim çok kontrolümüzde olmayan şeyler de oldu aslında. E, çünkü biz e, herhangi bir e, siyasi çerçevesi yok. Herhangi bir ideolojik çerçevesi yok. Biz eğitimciyiz. Burası bir devlet okulu ve dolayısıyla burada ben yirmi üç yıllık öğretmenim, edebiyat öğretmeniyim ve e, şu motivasyonla giriyorum derse. Yani ben öğrenci olsam hocalarımın e, benim için neler yapmasını isterim, nasıl bir hoca olmasını isterim sorusuna cevap verip öyle bir takım şeyler yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bu yeni yaptı, yaptığımız bir şey değil yani ve senelerdir zaten bu okul bağlamında söylüyorum. iki bin yediden beri buradayım. Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi'ndeyim. Ya yaklaşık on on bir tiyatro oyunu çıkıyor her sene. Düşünün. Her ay yirmi beş otuz etkinlik yapılıyor bu okulda. Okulun içinde ve okulun dışında. Yazarlar, şairler, paneller, konferanslar, başka etkinlikler, yönetmenlerden tutun entelektüellere kadar. Açılış dersleri yapılıyor bu okulda filan. Yani Roman Kahramanları Festivali bu, bu genel tablo, tablonun bir parçası sadece. Dolayısıyla sosyal medyada bazen işte bu e, İtalyanların bir sözü vardı. Pars pro toto, yani parça bütünün yerine geçer. Bazen o parçadan hareketle genel yorumlar yapılıyor. Bunların bir kısmı da yanıltıcı e, olabiliyor ya da işte yanlış yargılar üzerinden geliştirilip, geliştirilmiş e, şeyler, yorumlar olabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla e, aslında e, yani hem görsel medyanın hem yazılı medyanın e, biz böyle bir edebiyat olayına, gerçi yer yer o edebiyat olayının dışında da çıktı mesele, çıkmadı değil bir takım eleştirilerden dolayı, böyle bir edebiyat olayının gündeme gelmiş olmasına aslında ben memnun durumdayım. Yani günde, gündem böyle kültür sanat bağlamında bir takım şeylerle de e, meşgul olsun, gün, gündemi bu tarz olaylar da kaplasın, bu, bu, bu tarz olaylar da konuşulsun e, bağlamında aslında çok güzel oldu.
Evet.
Ama sosyal medya içerisinde e, şunu, şunu da bekliyorum, beklerdim aslında. Yani çok e, bazı bazı olumsuz eleştiriler, aslında onlara eleştiri demiyorum ben. Çünkü eleştirilerin başımızın üzerinde yeri var gerçekten. Çok e, işin iç yüzünü bilmeden, aslını bilmeden, e, farklı niyetlerle yapılmış bir takım yorumlar, e, E, şeye varana kadar, şikayet etmelere varana kadar, yani gizli şikayetleri bırakın, apaçık bir şekilde Milli Eğitim Bakanlığı etiketlenerek yapılan şikayetler var. Düşünün.
Evet.
Dolayısıyla yani bunu hak edecek ne yaptık diye düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Bunda da dayandırılan şey Cemil Meriç'in ismini taşıyan bir okulda nasıl böyle etkinlikler yapılabilir e, yargısı. E, Cemil Meriç, yani Cemil Meriç klasiklere bakışını biliyoruz Cemil Meriç'in. Cemil Meriç'in Balzac'tan
Az önce bahsettiğim hocam kitap, e, affedersiniz Cemil Meriç'in e, adı, adı birazcık garip olduğu için tekrar söylemek istemiyorum ama benim elimde onun e, Ümit Meriç'ten hediye olarak aldığım kendi kopyası var.
çevirisi.
O Cemil Meriç tercümesi Balzac.
Öyle yani Victor Hugo'dan çevirileri olduğunu biliyoruz.
Kendisi roman tercüme etmiş bir insan zaten ve inanın yani o kadar nefis de bir tercümesi var ki yani bugün o tercümeyi bulmak mümkün değil.
Tabii, tabii, tabii yani
Yani öyle bir dili bulmak mümkün değil.
tabii başka başka kitaplar da var, bazı Altın Gözlü Kız'dan tutun da yani Cemil, Cemil Meriç'in klasiklere bakış açısını biliyoruz.
Aa, evet.
Cemil Meriç'in bakış açısını da biliyoruz, felsefesini de biliyoruz. Bu okulda öğrencilerin okuduğu ilk kitap bu ülkedir. Cemil Meriç'in bu ülkesidir.
Evet.
Dolayısıyla Cemil Meriç'le ilgili de onlarca etkinlik yaptık. Bakanlık projeleri yaptık, sempozyumlar yaptık. Her on üç Haziran'da ölüm yıl dönümünde Karacaahmet'te Ümit Hanım'la birlikte Cemil Meriç anmasındayız. Yani mesele Doğu Batı meselesi değil. Biz öyle bir noktadayız ki Doğu'yu da iyi bilmek zorundayız, Batı'yı da iyi bilmek zorundayız. Yani Cemil Meriç'in bulunmuş olduğu nokta, yapmış olduğu şey, o ideolojiler üstü tavrı, tarzı, bakış açısı, o tecessüsü. Yani bütün bunlar bizim örnek aldığımız şeyler elbette. Yani okulumuzun felsefesine aykırı olabilecek veya işte Cemil Meriç ismine aykırı olabilecek herhangi bir şey söz konusu değil burada. Yani
Hocam bunlar ezbere ezbere yorumlar. Yani kafalarındaki okumadıkları ya da bilmedikleri ya da nereden belki ikinci ya da üçüncü kaynaktan dinledikleri de olabilir bu.
evet.
Bir Cemil Meriç e, figürü üzerinden bu yorumların yapıldığını düşünüyorum ben açıkçası.
O zaman biz de e, Cemil Meriç'in sözüyle cevap verelim.
Aynı fikirdeyim.
Kitaplar bilezikler kadar pahalı olsaydı e, birçok insan daha çok itibar ederdi diye. Yani,
<laughs> Kitaplarda yaşadım ben diyor. İnsanlardan kaçtım, kitaplarda yaşadım. Kitaplar benim has bahçem diyor. Yani biz nasıl kitaplardan uzak tutalım çocukları? Hele hele böyle bir ortamda, hele internetin, sosyal medyanın gençlerimizi neredeyse esir aldığı bir ortamda çocukları kitaplarla buluşturmak, kitaplar üzerinden bir takım e, etkinlikler yapmak filan.
Evet.
Hani kimseden bir şey de beklemiyoruz. E, bir taltif ya da işte övgü filan da beklemiyoruz ama böyle hakaretleri, böyle hedef göstermeleri de hak edecek bir şey yaptığımızı düşünmüyoruz açık söylemek gerekirse. Resmen edebiyat öğretmenini e, skandal bir şeyle suçladılar.
Hocam evet doğru.
Düşünün yani bu, bu bir skandaldır. E, bu bir rezilliktir. Nasıl, ne yapmaya çalışıyor bu edebiyat öğretmeni? Hangi, e, hangi neredeyse hangi lobinin, hangi gizli güçlerin adamı demeye getirdiler yani. Düşünsenize yani öyle bir konumda kaldık birden. Ama şunu da söylemek lazım. Bütün bunlar bir tarafa.
Cemil Meriç lobisi hocam bu lobi. <laughs>
<laughs> Ben öyle söyledim. Bizim bir lobimiz varsa güzellik lobisidir dedim yani. Allah güzeldir, güzel olanı sever. Dolayısıyla güzel olan ne varsa onun peşindeyiz daima dedim. Bunları çeşitli defalar şeylerde, mecralarda söylemeye çalıştım. Şöyle de bir şey var tabii. Bütün bunları bir tarafa koyduktan sonra o kadar e, çok farklı düşünceye sahip insanlardan, farklı yerlerden, çok yelpaze çok genişti bu hususta. O kadar güzel destekler geldi ki e, gerçekten yirmi üç yıllık eğitim, e, eğitim hayatımda, yani öğretmenlik hayatımda ilk defa, ilk defa bu kadar umutla doldum. İlk defa. Yani güzel bir, bir şey yapıldığı zaman, güzellikler söz konusu olduğu zaman onların arkasından gidebilecek, onları destekleyebilecek, onları çoğaltmayı isteyebilecek bir şeyimiz var. Yani mayamız var gerçekten.
Hocam,
Evet, kesinlikle hocam.
e, pardon Melek ben.
Buyur.
Hocam bir tek e, siz umutla dolmadınız, bizleri de umutla doldurdunuz aynı zamanda.
Çok teşekkürler. Yani çok Türkiye'nin birçok yerinden öğretmen arkadaşlarımız, eğitimci arkadaşlarımız aradılar. Aynı şeyi söylediler. Onlar da çok daha güzel şeyler, bizlerden çok daha güzel şeyler yapacaklar. Önümüzdeki senelerde çok güzel şeylerle inşallah karşılaşacağız. Onların seyircisi olacağız keyifle inşallah.
Hocam çok teşekkür ederiz. Biz gençleri genelde hiçbir şey yapmamakla eleştirirken şimdi çok güzel yaptıkları bir işle, bir beceriyle eleştiri almaları bence bu anlamda onlar için de büyük bir ümit olsa, umut olsa gerek. Ee, ön, ön ayak olduğunuz için de teşekkürler.
Öyle oldu, öyle oldu, evet. Estağfurullah.
Programımıza geldiniz, içeriği anlattınız, festivali anlattınız ee, ve benim kafamda gördüklerimden çok daha büyük ve çok daha derinlikli bir çerçeve oluştu. Ee, çok teşekkür ederiz. Derse gireceksiniz biliyorum. O yüzden e, sizi fazla tutmuyorum. Öğrencilerinize de lütfen bizden çok selamlarımızı iletin.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Böyle çok sağ olun.
Selamlar, sevgiler hocam. Hoşça kalın.
Önümüzdeki sene festivale bekliyoruz sizi.
Tamam.
Tabii hocam, inşallah geliriz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
İyi yayınlar. Hoşça kalın hocam.